Burada insan sandviçi, balık kafası, burgeri balık, kanı içecek. Frison ne? İnsan kafa! Neler oluyor arkadaşlar? Patrick'in devamı var. Snap. Hatırlarsanız ilkini oynamıştık. Patrick'e güvenmeyin. Oyunun tamamını 10 gün önce oynamıştık. Vay be, devamı zaten çıktı. O yüzden oynuyoruz. Patrick Snap 2 hatırlarsanız birinci bölümde Patrick'in kafasına patlatmıştık ve oyun yeni bitti. Yani Patrick bunda öldü mü bilmiyorum. Haydi basıp oynayalım. İsa.
Everything you did and say to me indicate that you will be imprisoned for 20 years, and I want to take you to prison myself.
Tamam. Kim bu? Bana şunu söylüyor.
Hey, you get in the car.
Neler oluyor?
Come on, donkey. Take this. And this. Bye.
Oo.
What?
Aa, bu ne? Bu karpuz ne?
Come on, I live here.
Okey, tamam. Bu karpuz ilginç yani. Değişik. İçeri girdik. Hastaneye geldik. Hastanedeyiz. Oo. Aa, burada bir kemik var. Bu kemik de ne böyle? B on out diyor. Aa, bölge müdürü diyor. Bölge müdürü diyor. Burada değişik çılgın bir şey var. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Niye ne bağırıyorsun? Burada kılıçlar var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi balıklar var, yıldızlar var. Yatağımız burada. Televizyonumuz var. Burada bir diş var. Niye bu dişler var burada anlamıyorum. Kumandayı alalım. Televizyonu açalım. Ne diyor? Sandy ile görüş diyor. Sandy'cim, thanks for helping me. Teşekkürler yardım ettiğin için. Ne demek, rica ederim. Şimdi kaldığımız yerden devam.
You're welcome.
You are welcome. Teşekkürler, teşekkürler. Tamam. Sandy bizi nereye götürüyor? Haberleri izleyeceğiz arkadaşlar. Tam yanına oturayım, bir haberleri izleyelim. Bakalım. Bu haberler hiç iyi değil.
What?
Patrick var. Bu haberler cidden hiç iyi değil arkadaşlar.
Sandy'cim cidden bu haberler çok iyi değil. Ne yapalım? Seninle konuşalım bakalım. Ya, yarın gelirim tekrardan. Sıkıntı yok. El fenerimiz var. Ne istiyor? Pizza istiyor arkadaşlar. Ama burada burası senin evin olmalı mı? Acaba burası onun evi mi arkadaşlar? Burada dev bir köpek balığı var. Bunu hiç görmemiştim. Acaba buraya ulaşabilir miyim? Ulaşabilmemiz çok zor ama pizzasını verelim. Hemen buzdolabına doğru gidiyorum. Buzdolabından pizza istedi bizden. Şunu açalım, pizzamızı alalım. Yanına oturup sanırım pizza yiyeceğiz. Aynen oturalım. Pizzasını yesin Sandy'cim. Afiyet bal şeker olsun. Oo, burada hiç iyi bir şey değil sanki, sanırım gözükmüyor. Ne yapacağız? Sandy ile konuşalım. Sandy'cim ne istiyorsun? Uyumamı istiyor. Bence de hemen uyuyalım. Hemen uyuyalım. Ben gideyim arkadaşlar. Güzel bir uyku. Güzel rahat bir şekilde uyuyayım. Ve gördüğünüz gibi uyudum. Oo, bu ne? Buraya mı? Neden ben burada uyandım? Bu ne? Bu ne? Arkadaşlar bu ne? Bismillah. Burada ne yazıyor? Burada insan sandviçi, balık kafası, burgeri balık, kanı içecek. Frison ne? İnsan kafası. Bismillah, aklım gitti. Bu ne? Bu ne? Rüya mıydı? Kabus mu gördük? Sandy ne diyorsun? Ha, tamam gidelim Sandy, rüya gördük. Gözünü seveyim. Bu nasıl bir şeydi ya? Hadi o kapıyı aç. Bu neydi ya? Bizi başka bir yere götürüyor sanırım arkadaşlar. Bu evden çıkıyoruz. Tam çıkalım. Aç şu lanet kapıyı, çıkalım buradan bir an önce ya. Bu nasıl bir şeydi ya? Yeni bir yere gidiyoruz. Bakalım bizi nereye götürecek? Burası nasıl? Kendi tam arkadaşımızın evine geldik. Güzel oldu arkadaşlar burası. Sandy bizi getirdi. Harika oldu. Buraya kadar izleyenler birer like atarsa sevinirim.
Salam alaikum.
Şimdi bu kim? Her Blanks.
We like slam.
Bu ne? Bu boş.
What do you want from me?
Bu ne istiyor bizden?
We want to talk to you.
Sanırım gerekli malzemeler mi vereceğiz buna?
Well, come on.
Ne olacak? Bizi bir yere götürüyor. Burada ne var? Tuvalet var. Çocuklar çok iyisiniz. Tamam peki bak ben sizinleyim, tamam ben sizinleyim.
We want to sell pussy.
Burada birisi var, bana bakıyor.
What will you give me for that?
We will get you the ingredients for the human sandwich.
Ne diyorsun? Ne istiyorsunuz? Şunları açamıyor muyuz?
I agree. Shut up, hey!
Benle oyun oynuyor.
Okay.
Okey okey.
Well, I'm with you.
Ne istiyorsunuz çocuklar?
Hey, you up to
Tam bağırma, bu boş ne diyor? Niye bağırıyor bize? Ay, bir şeyler yememiz gerekiyor. Ana, yemek yemeye mi gideceğiz? Buradan mı yiyeceğiz? Nerede yiyeceğiz? Yemeklik ben bunlara nereden bir şey bulacağım? Ha? Hadi lanet olası. Bir mutfağa gidelim. Durun kardeşim. Aha bunu alalım. Aa, sen kimsin? Ne istiyorsun ne? Tamam tamam bir dakika, tamam bağırma. Bu niye böyle yapıyor ya? Bende bir şey, bir el feneri var, ne olduğunu bilsem sana bir şeyler. Aa, yemeği yapmış ha, yemek hazır. Aa, yemeği verelim. Afiyet bal şeker olsun size. Bunlar yemek istiyor, acaba yemek nasıl bir şey ya?
Since I was little, others bullied me.
Güzel bir uykuya yatacaklar sanırım.
Beat me.
I had no friends, and I lived alone.
Oo.
Oh, Plankton, I am so sorry for you.
Thank you, Sandy.
Sorry, Plankton.
This is not your business.
Tamam tamam, sessiz sessiz. Ben bir şey demedim size. Yemeğinizi yiyin. Tuvalete git diyor. Tuvalete mi gireceğiz? Tamam, tuvalete girdim. Arkadaşlar tuvalete dur. Oo. Birisi geldi. Neler oluyor içeride?
No, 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 no.
İnanamıyorum, bir şeyler oluyor içeride. Allah Allah, biri de gidip geliyor sürekli şu an. Dur bir dakika, kapıyı açalım bir dakika. Çok ilginç bir şeyler oluyor arkadaşlar. Telefon çalıyor. Ana bu ne? İçeriye bakın arkadaşlar. Ben Sandy ile birlikteydim. Sandy'ye neler oldu? Burada bir şey olmuş. Bilgisayar gibi bir şeyler var. Ahtapot falan. Aa bir dakika. Telefon nerede çalıyor? Telefonu bulmam lazım. Telefonu alalım.
Hello, how are you, Octopus?
Dışarı çıkalım. Hello. Merhaba. Benimle konuşuyor.
Wonderful. I'm with Sandy.
Dışarı çıkacağım.
I want $1 million for Sandy.
Bir dakika, dışarı çıkmam lazım. Dışarıya nereden çıkacağım?
You have 40 hours.
Ben nereden geldim az önce?
Say hello to your mother.
Şunu alabilir miyim? Şunu alamıyorum.
Bye-bye, Octopus.
Dur. Şuradan çık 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 çık. Kapıyı aç. Kapıyı açsam dışarı çıktım. Giga balıkla konuşmam lazım sanırım. Giga nerede? Giga balık mı acaba? Gel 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 gel. Giga. Giga bize yardım et. Gözünü seveyim. Bana izin vermiyorlar Giga. Giga da bana öyle bir bakıyor sanki desen yeni ilk defa bir insan görmüşsen. Nasıl bakıyorsun kardeşim? Ne yani, ben insanım. Allah Allah. Bir yürüyüp bakacağım. Bu karşıdaki kim acaba? Karşıdaki biriyle karşılaştım ama kim? Kardeşim selam.
I'm the from Squidward.
Tamam Giga gel, bununla konuşabiliyorum.
Go now.
K.
Bu da değişik bir şeye benziyor ama nedir ben anlamadım ya. Buradan içeri mi gireceğiz? Kapıyı aç. Money from House'a. House'a gireceğiz. Ulan hangi eve gideceğim? Oğlum yardım etsenize, bir şey söyleyin ya. Neyse biz buradan çıkalım, başka yerlere gidelim arkadaşlar. Bakalım şu karşıda bir şey daha var. Oraya doğru gideceğim. Bakalım orada ne var. Bir koşalım oraya doğru. Ana arkadaşlar buna baksanıza, geldik. Ananas gibi bir şey yani. Sünger Bob'un evi gibi bir şey. Keşke buraya girebilseydim. Kapı açılıyor mu? Açılmıyor. Aa, sen kimsin? Sen kimsin? Dede! Dede! Dede ne yapıyorsun dede? Aa, bunu benden aldı. Aa tamam, bunu alıp arabaya mı bineceğiz?
Please, I want money.
Aa, hikaye gitti, ne olur? Gigafish'le mi konuşacağım seninle mi?
Hey.
Thank you.
Al al. Ne demek? Rica ederim amcaoğlu.
Thank you.
Hello, wait.
Thank you diyor. Tamam şimdi buradan gidelim arkadaşlar. Buradan gitmem lazım. Aa o diğeri gitti. Bunu verdim, o diğeri nereye gitti? Oo, çok hızlı gidiyorum. Arkadan onu takip etmem lazım. Giga bizi bırakıp gitti. Aa. Tamam, Gigafish'in evine gireceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burası sanırım Gigafish'in evi. Selamünaleyküm. Sanırım buraya gireceğim. Al bunu Gigafish'im. Patrick sen nereden çıktın Patrick ya?
Wake up.
Yine bizi buraya getirdiler arkadaşlar.
Wake up if you want Sandy.
Burada bir şey seçeceğiz. Yine rüya gibi bir şey.
You know, you have to listen to me.
Kapıyı aç Giga, bak çok değişik bir yere geldik yani.
Because if you don't, this guy in the room with you is going to make you a meal for dinner.
Burada bir şey mi seçeceğiz? Ne yapacağız?
Well, go into the room called Patrick's room.
Tamam da ne yapacağım? Nereye gireceğim?
You have 60 to solve the question.
Ha, tamam eve girdim. Buraya geldim arkadaşlar.
Hurry up, Sugar!
Süre dolduğunda ne olacağını görmek istiyorum. Bakalım neler olacak. Çünkü 3 tane seçim bir şey var. Bir şey olacak ama bilmiyorum. İşte bu yüzden buna değmez. Kesinlikle gidiyorum. Bence şuraya...
You have 60 to solve the question.
Ay! Burada değişik bir şey var. Doğru olanı bulmam lazım.
Hurry up, Sugar!
Ya Patrick'e girelim. Patrick. An doğru olanı buldum vallahi herhalde. Açalım açalım.
I think you will not know the solution to the question.
Sonra neyi seçeceğiz? Sen.
What do you think is the correct question?
Bence bura. Tamam doğru olanı seçtim. Bu ne?
Hurry up, Sugar!
Burada 3 tane bir bedel var ama nedir? Bunun bedelini ödeyeceğiz. Sağlıklı ne oluyor? Kim kime ne oluyor? Bir şey oluyor anlamadım. Yo.
So this is the
Hangisi? Doğru olanı mı seçtim? Kendimi seçtim. Niye kendimi seçtim ben? Yapma. Beni öldürmek istemedim ki. Ne yapmam gerekiyor benim ya? Kendi kendimizi götürdük ya. Kesinlikle kötü son. En azından ben ölmüyorum yani. Ölüyor muyum? Teknik olarak anlamadım yani. Bir şeyler oldu ama çözemedim arkadaşlar. Kendimi niye seçtim anlamadım. Bakalım ne olacak. Ham Nasır yönetmen, Ham Nasır programcı, Ham Nasır tasarımcı, Com Bomb Games Present sunuyor. Çok iyi dostum, şimdiye kadarki en iyi oyun izlediğin için teşekkürler. Bu çılgıncaydı. Hemen abone ol.